Merhaba değerli izleyenler, Sanayi T V ekranlarındasınız. Ben Deniz Ceylan Köseoğlu. Saatler on beşi gösteriyor. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla hazırladığımız haftanın raporu başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ellinci kabine toplantısının ardından önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşen ellinci kabine toplantısında enerji alanındaki gelişmelere dikkat çekti. Sakarya gaz sahasından şu anda dört milyon hanenin doğalgaz ihtiyacının karşılandığını, bu sayının iki bin yirmi altıda sekiz milyona, iki bin yirmi sekizde ise on altı milyona çıkacağını söyledi. Cumhurbaşkanı nükleer enerji konusunda da kararlılık mesajları verdi. Akkuyu Nükleer Santrali'nde ilk elektriği çok yakın bir zamanda üreteceğiz dedi. Dikkat çeken en çarpıcı başlıklarından biri de Eskişehir Beylikova'daki nadir toprak elementleri sahası oldu.
Aziz milletim, bu vesileyle yine muhalefetin çarpıttığı bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Enerji politikamızın bir diğer önceliği sahip olduğumuz madenlerin katma değerli bir şekilde uluslararası pazarlara sunulmasıdır. Özellikle nadir toprak elementleri, savunma sanayinden yenilenebilir enerji sistemlerine, elektrikli araçlardan haberleşme ve uzay teknolojilerine pek çok alanda kritik rol oynuyor. Eskişehir'in Beylikova ilçesindeki nadir toprak elementleri sahasında bugüne kadar üç yüz on ayrı lokasyonda yaklaşık yüz yirmi beş bin metre sondaj yapıldı. Çalışma sahasında nadir toprak elementleri, barit ve florit başta olmak üzere tam altı yüz doksan dört milyon ton kaynak olduğu tespit edildi. Bakınız, bu saha dünyanın ikinci büyük nadir toprak kaynak sahasıdır. on yedi nadir toprak elementinin onunun bulunduğu Beylikova sahasında yaklaşık on iki buçuk milyon ton nadir toprak oksitleri yer alıyor.
Nadir toprak elementlerinde dünyanın en büyük beş üreticisinden birisi olmak istiyoruz.
Elementlerin bulunduğu sahada bugüne kadar yapılan sondajlarla altı yüz doksan dört milyon ton kaynak tespit edildiğini, hedeflerinin ise elementlerin üretiminde dünyanın en büyük beş üreticisinden biri olmak olduğunu söyledi. Değerli izleyiciler, havacılık sektöründen önemli bir haberle bültene devam ediyoruz. Baykar'ın bünyesindeki Piaggio'dan Türkiye'ye ilk satış gerçekleşti. Efendim, Baykar bünyesine katılan Piaggio Aerospace Türkiye pazarına önemli bir adım attı. Şirket ilk P yüz seksen Avanti Evo siparişini aldı. Uçaklar servisi ambulans konfigürasyonlarında kullanılmak üzere donatılacak. Piaggio Aerospace üst yöneticisi Tomasini siparişe ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bu sipariş Avanti Evo'nun güçlü uluslararası konumunu pekiştiriyor. Yeni sahibimiz Baykar'ın tam desteğiyle Piaggio Aerospace için yeni bir gelecek inşa ediyoruz dedi. Bu sözleşme müşterilerin hem uçaklarımıza hem de iş jetleri pazarındaki rolümüze duyduğu güvenin de somut bir göstergesi diye ekledi. Teknoloji ve iletişimde yeni dönemi başlatan beş G frekans ihalesinde önemli aşama tamamlandı. Efendim, Türkiye'nin mobil iletişimde hız ve kapasitesini artıracak ihalede ilk paketler rekor fiyatla satıldı. Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone'un katıldığı beş G ihalesinde en değerli frekans paketlerinin ilk aşaması sonuçlandı. üç operatörün teklifleriyle ilk paketlerin toplam satış bedeli bir milyar iki yüz seksen milyon dolara ulaştı. Yetkililer beş G teknolojisinin sadece günlük hayatı değil, akıllı fabrikalar, uzaktan ameliyat gibi birçok sektördeki iş yapış biçimlerini de değiştireceğini vurguluyor. Mobil internet hızını on kata kadar artırması beklenen beş G teknolojisine ise bir Nisan iki bin yirmi altı itibariyle geçilecek. Değerli izleyenler, sıradaki haberimiz çalışan anne ve babaları ilgilendiriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan etmesinin ardından hazırlanan taslakla doğum ve izin sürelerinde değişiklikler yapılması gündeme alındı. Çalışmaya göre işçi ve memur statüsündeki anneler arasındaki farklar ortadan kalkacak. Anneler için doğum, süt ve ücretsiz izin süreleri de eşitlenecek. Şu anda toplam on altı hafta olan kadın çalışanların doğum izni yeni düzenleme ile toplamda yirmi dört haftaya çıkarılacak. Çoğul gebeliklerdeki ek iki haftalık izinse korunacak. İşçi ve memur anneler arasındaki süt izni farkı da kaldırılıyor. Efendim, tüm anneler doğum sonrası ilk altı ay günde üç saat, sonraki altı ay ise günde bir buçuk saat süt izni kullanacak. Bir diğer önemli değişiklik de ücretsiz izin süresinde. Yeni düzenleme ile işçiler de memurlar gibi iki yıla kadar ücretsiz izin hakkına sahip olacak. Hazırlanan taslakta babalık izinlerinde de eşitlik sağlanması gündeme alındı.
Tüm çalışan babalar için süre on beş gün olarak belirlenecek. Yasal düzenleme taslağının kısa süre içerisinde meclise sunulması bekleniyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır iki yeni organize sanayi bölgesinin kurulduğunu duyurdu. Efendim Ankara ve Çorum yeni üretim üslerine kavuşuyor. Bakan Kacır sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama paylaştı. Ülkemizdeki toplam O S B sayısının son yirmi üç yılda rekor bir artışla üç yüz yetmiş bire ulaştığını müjdeledi. Yeni kurulan bu sanayi bölgeleri Ankara Anadolu Geri Dönüşümcüleri İhtisas O S B ve Çorum Merkez ikinci O S B olarak açıklandı. Değerli izleyiciler, yüksek seyreden konut ve kira fiyatlarına Cumhurbaşkanı son noktayı koydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, partisinin Ekonomi İşleri Başkanlığı eğitim programında yaptığı konuşmada kira süreçlerine değindi. Ucuz kiralama sürecini başlatıyoruz diyen Erdoğan yeni döneminde sinyalini verdi.
Bu harcamaları önceliklendirirken mali disiplinden ödün vermiyoruz. Halen yüksek seyreden kiralar ve konut fiyatlarıyla ilgili de çok önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz. Bundan böyle kira konusunda işin planlamasını devlet yapacak. Yani vatandaş gelsin kendisi kiraya versin ve yüksek kiralarla orada vatandaşı sömürsün. Bunlara fırsat vermeyip devlet bu sosyal konutları kendisi kiraya verip inşallah samimi olarak ucuz kiralama sürecini biz başlatacağız.
Bu projeyle vatandaşın fahiş fiyatlar üzerinden sömürülmesinin de önüne geçilecek. Yeni uygulanacak modelin detaylarını açıklayan Erdoğan, sosyal konutların bir kısmını vatandaşlarımıza uygun şartlarla kiralayacak, bilhassa dar gelirli ailelerimize rahat bir nefes aldıracağız dedi. Türkiye'nin şehir sayısı seksen birden yüze çıkıyor, işte il olmaya aday ilçeler. Nüfusu, ekonomik gücü ve stratejik konumuyla öne çıkan tam on dokuz ilçe il statüsü kazanmaya en yakın adaylar olarak belirlendi. Bu on dokuz ilçe M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yüz il bin ilçe vizyonuyla somutlaşan hedefin merkezinde yer alıyor. İl olma kriterlerinin başında nüfusun en az yüz binin üzerinde olması, il merkezine en az otuz kilometre uzaklıkta bulunması ve ekonomik yapının kendine yeterli olması geliyor. İşte il olması beklenen ve Türkiye haritasını yeniden şekillendirecek olan on dokuz ilçe. Akdeniz'den Antalya'nın Alanya'sı ve Mersin'in Tarsus'u ve Anamur'u, Ege'den Manisa'nın Akhisar'ı ve Balıkesir'in Edremit'i, Marmara bölgesinden Tekirdağ'ın sanayi üssü Çorlu'su, Kocaeli'nin devi Gebze'si, Bursa'nın mobilya merkezi İnegöl'ü ve Kırklareli'nin Lüleburgaz'ı. Güneydoğu ve Doğu Anadolu'dansa Şırnak'ın ticaret merkezi Cizre'si, Diyarbakır'ın Ergani'si, Şanlıurfa'nın Siverek'i, Adıyaman'ın Kahtası ve Hakkari'nin Yüksekova'sı listede yer aldı. Ayrıca Ankara'nın Polatlı'sı, Konya'nın Ereğlisi, Hatay'ın İskenderun'u ve Adana'nın Kozan'ı da il adayı ilçeler arasında. Değerli izleyiciler, Meksika'yı geçen hafta vuran şiddetli fırtına ve yağışların neden olduğu sel felaketinin bilançosu gittikçe ağırlaşıyor. Ülkenin çeşitli bölgelerinde yaşanan su baskınları ve toprak kaymaları büyük yıkıma yol açtı. Yetkililerin pazartesi günü yaptığı açıklamaya göre özellikle Veracruz, Puebla, Querétaro ve Hidalgo eyaletlerini etkileyen şiddetli yağışlar sonucu en az altmış dört kişi hayatını kaybetti. Felaketin üzerinden günler geçmesine rağmen ne yazık ki altmış beş kişi ise hala kayıp olarak bildiriliyor. Fırtına ve yoğun yağışlar Poza Rica kenti başta olmak üzere birçok bölgede yollarda su birikintilerine ve ulaşımda ciddi aksamalara neden oldu. Hükümetten yapılan açıklamada aşırı yağışların toprak kaymalarını, nehir taşkınlarını ve geniş çaplı elektrik kesintilerini de beraberinde getirdiği açıklandı. Ülke yakın tarihinin en büyük sel felaketlerinden birini yaşıyor efendim. iki yüz bini aşkın insanın doğrudan etkilendiği ve yaklaşık elli bin evin hasar gördüğü tahmin ediliyor. Körfez kıyısı ve orta kesimlerdeki eyaletlerde tahliye ve arama kurtarma çalışmaları için binlerce görevli sahada. Yetkililer yağış etkisinin azalmasına rağmen toprak kayma riskinin devam ettiği konusunda dikkatli olması gerektiğini vurguluyor. Sigara fiyatlarına yeni bir zam daha geldi. Philip Morris sigara grubu ürünlerine beş lira zam yapma kararı aldığını açıkladı. Bu zamla beraber grubun en ucuz sigarası doksan beş liraya, en pahalı sigara fiyatı ise yüz beş liraya yükseldi. Hatırlanacağı üzere Temmuz ve Ağustos aylarında da Ö T V güncellemeleri sonrası sigara fiyatlarına peş peşe zam gelmişti. Yeni zamlı fiyatlar Perşembe günü itibarıyla raflardaki yerini almış durumda. Efendim şimdi de Japonya'dan inanılmaz bir dolandırıcılık haberi getireceğiz ekranlarınıza. İşsiz bir adam bir yemek sipariş platformunun sistem açığını kullandı. İki yıl boyunca şirketi büyük zarara uğrattı. otuz sekiz yaşındaki Takuya Higashimoto sahte hesaplar üzerinden binden fazla pahalı menü siparişi verdi. Yemekleri teslim almasına rağmen sisteme sipariş gelmedi diyerek platformdan sürekli geri ödeme aldı. Bu yöntemle platformu bir milyon liradan fazla dolandırdı. yüz yirmi dört sahte hesap işleten Higashimoto bu olayın ortaya çıkmasının ardından tutuklandı.
İfadesi ise şaşırttı. Hilesi işe yarayınca kendini durduramadığını söyledi. Futbol severlerin heyecanla takip ettiği iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa elemelerinde A milli takımımızın puan durumu güncellendi. Ay Yıldızlılar dördüncü maçını da kazanarak iddiasını sürdürdü. on dört Ekim Salı günü Kocaeli'de oynanan E grubu dördüncü maçında A milli futbol takımımız Gürcistan'ı dört bir mağlup ederek hanesine üç puan daha yazdırdı. Bu galibiyetin ardından milli takımımız gruptaki dördüncü maçında üçüncü galibiyetini elde etti ve puanını dokuza yükselterek ikinci sıradaki yerini korudu. Grubun diğer önemli maçında ise İspanya Bulgaristan'ı dört sıfır yenerek on iki puanla liderliğini sürdürdü. dört maç sonunda son sıradaki Bulgaristan'ın ise henüz puanı bulunmuyor. Grup liderlerinin doğrudan Dünya Kupası'na katılacağı eleme maçlarında Türkiye kalan mücadelelerde İspanya ile liderlik çekişmesini sürdürecek. Grup ikincileri ise playoff maçlarına katılım hakkı kazanacak. Efendim, bültenimizin burada sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.